Evet canlar, kazanım 33'teyiz ve birinci sorumuza başlıyoruz. P ve Q önermeleri A ve B kümeleriyle ilişkilendiriyor. Bu önermenin en sade şeklinin kümelerle ifadesi sorulmuş. Canlar, bu tür sorularda isterseniz hani en sade şekli sorularında isterseniz buradan yola çıkıp en son çıkan sonucu kümeye çevirebilirsiniz. Ya da en başta kümeye çevirip sonra sonuca ulaşabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmeyecektir. Ben direkt ilk önce buradan yola çıkacağım, sonra kümeye çevireceğim. Canlar buraya dikkat edin bakın. Şimdi V bağlacı var. V bağlacını çarpma olarak düşünecektik. Yani sen pratik olarak öyle düşünelim diyorduk. Şimdi şöyle bir mantıken düşünelim. Bir önermenin kendisi ve olumsuzu var. Ne olursa olsun 0 gelmiş olacaktır değil mi? Mesela şu 1 ise şu 0 olacaktır ya da bu 0 ise bu 1 olmuş olacaktır. Çarpmanın içerisinde 0 olduğu için daima 0 çıkacaktır. Yani canlar burası 0 çıktı. Bak içeriye hiç bulaşmıyorum bile farkındaysanız. Neden bulaşmıyorum? Gördüğünüz gibi 0 çarpı şu ifade var. Yani şu ifadenin sonucu ne gelirse gelsin. Sonuçla sıfırla çarpacağın için direkt 0 olmuş olacaktır. Biz önermenin sonucunu bulduk. Bunu kümeye çevirdiğimizde de boş kümeye denk gelmiş olacaktır. İkinci sorumuzda A ve B kümeleri P ve Q önermeleriyle ilişkilidir. Yine elimizde bu ifade var. En sade şeklinin P ve Q önermeleri cinsinden karşılığını sormuş bize. Dediğim gibi canlar, isterseniz buradan da gidebilirsiniz, isterseniz mantığa da çevirip öyle de gidebilirsiniz. Hiçbir şekilde fark etmeyecektir. Ben yine bunun üzerinden gideceğim, kümeler üzerinden gideyim. A kümesinin boş kümeden farkı canlar, A kümesinin boş kümeden farkı şöyle yapacaktık. Boş kümeden farkı yine kendisi olmuş olacaktır değil mi? Çünkü boş küme yani bir, şöyle düşünün mesela A'dan boş kümeyi çıkartıyorum. Yani A'dan 0 çıkarttığımı gibi düşünün. Yine kendisi gelmiş olacaktır. Fakat dışarıda bakın tümleyen işareti olduğu için buradan ne gelmiş olacaktır? A'nın tümleyeni. Şimdi burada kesişim dedik. Şurayı da bir canlandıralım. Hatta parantez açmadan şu kesişimi yazdık. Şimdi evrenselin tümleyeni şuraya geldim, hemen boş küme dedim. Canlar B kümesiyle boş kümeyi birleştirdiğimde yine B kümesi gelmiş olacaktır. Yani bizim şu işlemimizin sonucu budur. Ama bunu mantığa çevirmemizi istiyor. Mantığa çevirdiğimizde de bakın şu P'nin değil olacaktır. Kesişim V olacaktır. B de Q olmuş olacaktır. Yani P'nin değili ve Q, o da P'nin değili ve Q dediğimiz tam olarak Bursa şıkkında denk gelmiş olacaktır. Üçüncü sorumuzda P ve Q önermeleri A ve B kümeleri ile ilişkilidir. Böyle bir durum olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş. Önce şu mantığı bir yorumlayalım canlar. Bakın şurada bir çarpma işlemi var. Çarpma işleminin sonucu 1 geldiyse Her iki durumunda kesinlikle 1 olması lazım. Çünkü 1 çarpı 1'den ancak 1 elde edebiliriz. Şimdi Q'nun değili 1 ise Q'nun kendisinin 0 olduğunu söylerim. Bir de şurayı biraz yorumlayalım. Yani P'nin değili veya Q, bu da 1'e denkmiş. Şimdi şunu toplam olarak düşünecektik ya canlar. Bunun biz 0 olduğunu zaten şurada bulmuştuk. Şuranın da o zaman 1 olduğunu söyleriz. Çünkü 1 ile 0'ı toplarsam 1 eder. P'nin değili de 1 ise P'nin kendisi de 0 olacaktır. Yani her iki önermenin de 0 olduğunu gördük. O zaman bunu kümelere dönüştüreceksek A da boş kümedir. B de boş küme olacaktır. Bu da tam olarak Ceyhan şıkkında mevcuttur. Son sorumuzdayız canlar. P, Q, R önermeleri sırasıyla A, B, C kümeleri ile ilişkiliymiş. P, Q 1'e denkmiş, R de 0'a denkmiş olduğuna göre bu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Canlar, mantıkla kümeleri ilişkilendirirken fark işlemi olmayacaktı. Bu fark işlemini hemen gelin kesişime dönüştürelim. İlkine dokunmuyorduk. Kesişim ikincisinin tümleyenini alıyorduk canlar. Şöyle birleşim dedik. Şunu yazmış olduk. Burada isterseniz artık önermeye de geçiş yapabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Ben geldim önermeye geçiyorum. Şu A'nın değilinin yerine ben P'nin değili ve Q'nun değili dedim. Veya C dediğim R veya P gelmiş oldu. Şimdi şunun 0 olduğunu görüyoruz. Çünkü kendisi 1. Bunun da kendisi 1 0 olduğunu görüyoruz. 0 çarpı 0'dan şurası 0 gelmiş oldu. Veya R'nin kendisi 0, P'nin kendisi 1. Bu toplama gibi düşünecektik. 0 ile 1'i topladım. Burası da 1 gelmiş oldu. 0 ile 1'i topladığımda yine ne gelmiş oldu? 1 gelmiş oldu. Şimdi tabii bu 1'in karşılığını hani bizden sonuçta küme olarak karşılığını istiyordu. Biz mantık olarak karşılığını bulduk. 1'in kümedeki karşılığı evrenseldi. O zaman cevabımız Edirne şıkkı olacaktır.